Sen bana sevgimi bağışla sada. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi E T S'ye devam ediyoruz. Ee, çok da ilgi almadı E T S, yani bilmiyorum. Çekmek istedim, çekiyorum. Ee, Sky ne diyorsun? dört yüz on kaç ton on dört. Kaç beygir? altı yüz on beygir. Tamam, kurtarır. Avustralya tamam. İnşallah diyelim. Bakalım bugün iki sefer yapmayı düşünüyorum. Canlı yayında olup şöyle Müslüm Baba falan dinlesek sarar da. İşte YouTube sağ olsun. Bu elektrikli mi lan? Aa, ilk defa elektrikli araba kullanıyorum. Iy, ben bunu niye aldım ki ya? Ben elektrikli araba sevmem. Ya bu ne ya? Ben bunu şimdi anlayamam da. Bakayım dışına. Iy, iğrenç. Benzini nereden alacağız peki? Yani benzin dedim. Elektriğini nasıl alacağız biz bunun? Onu çok merak ettim. Ha, elektrik istasyonu var. Bakayım. Ha. Şöyle sağa geçelim. Sola. Tam geçmedik. Hızlanması falan iyi. Yani normal şey gibi de biraz daha hızlı tabi. Şu bana yol verse güzel olacak. Hadi abicim hadi. Yürü hadi. Ya ne uyuz insan bu da ya. Sana yol mol yok.
Beni almadın. Ben
Bakalım en fazla kaçı görüyormuş yeni Scania'lar. Güzel virajı zaten Scania viraj almasını çok seviyorum Scania'nın. Şöyle sağlasak tamam. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Ama ileride şey var.
Şeyde açıklık getirin bu arada. Ee, ilk defa oynuyorsun falan, yüz kırk ne alaka falan diyenler olmuş. Dur şöyle. Heh. İlk defa oynamıyorum ben bu E T S'ye, kaç saat oynadım hatırlamıyorum. Bayağı oldu. Ee, genelde profillerim şey yüzünden bitti. Borç morç tır aldım ben bir sürü. Şirket kurayım derken işte orada eksi meksi yedik. Tırlara el koydular falan. Patladı tabi. Ondan bitti. Şimdi yeni save açtım YouTube dışında. Onunla oynuyorum. YouTube'da da böyle ara ara E T S oynarım. Eğer isterseniz her gün atarım da. Her gün atamayabilirim. İki günde bir zaten video atmaya çalışıyorum. Atabildiğim kadar. Yani en fazla üçe sarkıyor video şeyi. üç güne sarkıyor. Short atıyorum genelde zaten. Yani ne konuşacağımı da bilmiyorum ki. Tır sürerken ne konuşulur ki? Chat olsa konuşurum da chat yok. Sol şeride geçelim. Direksiyon setim yok. Bir önceki videoda Gamepad'le mi ne oynamıştım şu PlayStation dört Gamepad ile oynamıştım. Ama şu virajı kaçırmazsak güzel olur. İşte PlayStation dört Gamepad ile oynamıştım. Şu tır beni öldürüyordu az da. Neyse. Evet, ne diyordum? Heh. Şimdi klavye ile oynuyorum. Şimdi biraz daha iyi oynuyorum. Önceki videoda çok kaza yapmışım. Herhalde öyle hatırlıyorum. Bu videoda sefere herhalde şey götürürüm yani. sıfıra sıfır.
Aynen aynen. Aynen.
Biraz yavaş sürsem götürürüm. Ama yavaş sürünce de tadı çıkmıyor şimdi. Ayna diye bir şeyin icat edildiğinden haberim yok herhalde benim. Koltuk ayarı biraz kötü. Diğer aynayı, sol aynayı görmüyor. Onu düzeltmem lazım benim. Yani şöyle falan olması lazım da. Her tırda değişiyor vallahi o koltuk ayarı. D A F'ta farklı bir koltuk ayarı lazım. Scania'da farklı. yüz otuzda viraj gayet rahat aldı vallahi.
Yok, giremem oraya. Oha! Sol şeritte otobüs, bir de fren basıyorsun. Senin yapacağın işi. Olmaz ki böyle ya. İyi ki hasar gelmemiş.
Nice.
Ya tamam, biraz hızlı geliyorum da ama otobüsün şimdi sağ şeride geçti. Sol şerittesin, fren basıyorsun. Sen de bir yürü git yani. Dur şurada bir koltuk ayarı yapayım da ben. Lan ne geçtim? <laughs> Allah'ım ya. Hah durdum ha. Oldu mu? Yolun ortasında durdum, bekle. Koltuk ayarını yapayım ben bir. Oğlum bütün yanlış tuşlara bastım ha. Her şeyi görebiliyoruz. Çok iyi. Vallahi sorunsuz götürürüm dedim de. İşte böyle haberler çıkınca sorunsuz götürmek imkansız oluyor biraz. Şimdi şuradan da bir yardıralım da. yüz on, yüz on beş, yüz on altı. Bas bas bas. Fren basma, ne olursun fren basma. Ya polis. Heh, polisi uçurma operasyonu. Yoksa o bize ceza yazacaktı. O daha kötü olacaktı. Kaç hasar aldı? Tamam, tıra hasar gelmiş, çok güzel.
Dümdüz otoban olsa da keşke şunun hız testi yapsak şunu. Sağlamlık testi de yaparız. Bak elektriği bitti mesela tırın yani. Şimdi ben ona gider mi ki bu? Ama çok güzel hız yakaladım ya. yüz otuzda hiç giresim yok vallahi şeye. Yakıt almaya. İnşallah vardır yakınlarda. Yeter ya herhalde. Atlama önüme. Ya viraja mı gireceğim cidden ya? Hem de sağlam viraj ya. Of. Lan bunun elektriği ne çabuk bitiyor ya. Baksana. Neredeyse bitti. Tamam af yan vere vere. Bunda yanlamanın da keyfi yok ya. Sadece şey sesi var mesela. Şurada bir yan atayım mesela buna. Atamadım. Aa, İstanbul Köprüsü. Bekle bekle bekle. Ben de diyorum niye ötüyor bu? Doğrusu çok yakın geçiyormuş ondan. Tabi tır akıllı, biz akılsızız. Ondan. Bak görüyor musun adamlar ne tırlar icat etmiş. Neyse çok hasar gelmedi de Allah'tan. Yapılır. Yüzde bir az. Garip bir özellikmiş. Hayır, yanlışlıkla el frenini bıraktım ya. Kaza yapınca ötüyor herhalde. Oha, kalkışa bak. Kaza yapınca normalde böyle kalkmıyor tır. Hızlı kalkıyormuş.
İki sefer yapmam bugün. Bir sefer yeter. Adam olan çok bile. Dur şöyle. Hemen yana verelim oradan. Yok kanka, bu el freni hiç çalışmıyor ya. Vallahi gram çalışmıyor şu el freni. Tır hızlı mızlı da el freni diye bir şey yok tırda. Ne oluyor lan, tırdan garip garip sesler geliyor. Tırın hasarı kaç oldu? Abo yüz otuz iki olmuş. Şuraya vurduk hep sonundan. Ne oluyor? E, servise falan götürmem. Aa, dorseyi de vurdum ya. Acelem var, geç ya zaten. Tatminkar ne ya? İyi, en azından kârdayız.